Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 12 Kasım 2024 piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Bugün Borsa İstanbul 0.50 ekside kapattı. 9226 puanda 200 günlük ortalama değere 2 gündür takıldık hafta başı itibariyle. Normal, yani böyle önemli dirençler zaten biliyorsunuz kolay kolay aşılmıyor. Çok abartılacak bir direnç mi derseniz bana göre değil tabii ki. Çünkü hisse bazlı yapmış olduğumuz incelemelerde bugün 6 tane hisseyi değerlendirdik. Yabancıların sinsice ve acımasızca çok ciddi derecede mal topladığını gözlemledik. Ve bunu da bugün zaten paylaştım biraz önce. İzlemeyenler varsa izlesin. İzlemek isteyenler için de, yeni izleyecek olanlar için de katıl butonunda hisse özel bölümümüz var. Oradan faydalanabilirsiniz. Yani inanılmaz derecede bir mal toplama takip ettik ve çok hızlı toplanan kağıtlar bunlar. 6 tane kağıt. Dikkatimizi çeken bir ayrıntı ise tabii bir yerli kurumun daha oyuna dahil olması. Muhtemelen yabancılar herhalde burada bir oyuna dahil olma durumu var. Çünkü yerli yatırımcıların bu kadar yüklü mal alma durumunu ben bu kadar büyük tahtalarda göremiyorum. Enteresan bir fiyat hareketliliği zaten bu hisselerde başladı. Çok dikkat edeceğiz. Bir miktar sert yükselmeler olacaktır illaki. Bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz. Ta ki endeks ilk etapta 10.000 seviyesine ulaşana kadar o 6 hisseye ekstra dikkat edeceğiz arkadaşlar. Önemli. Artık istediğimiz o heyecanlı dönemlerin ben geldiğini düşünüyorum. Tam da saati vakti. Şimdi tabii Borsa İstanbul'da enflasyon, politika faizi, Trump'ın seçilmesi, işte Trump göreve başlayana kadar bir problem olacak mı, olmayacak mı? Trump politikaları şu anda piyasalara pozitif yansıdı, özellikle borsalara. Kripto tarafına da pozitif yansıdı. Bitcoin 90 bin doları net olarak test etti. Söylemiştim. 90 bin dolara dikkat edelim. Ve Trump göreve başlayana kadar hırslı olmamakta, dikkatli olmakta fayda var demiştim. 90 bin dolar hedefini zaten tamamladı. Kısa vadede bu noktaya dikkat biliyorsunuz. Sonrasında yandım anam türküsünü çağırmayın. Altın ne durumda derseniz altın negatif seyretmeye devam ediyor. Önemli bir desteği şu an an itibariyle 2866 liradan gram altında zorluyor. Şimdi arkadaşlar Trump politikaları altını sarsmaya devam ediyor. Kısa vadede altından nasıl yukarı yönlü ümit edilebilir ya da bu ümit nerede güçlenebilir?
Olur da Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump hükümetine daha göreve bu başlamadı ama öncesinde bir darbe girişimi, bir suikast girişimi, bunlar başarılı olur ise yani o zaman altın roket, petrol roket, kriptolar çakılır. Altın yani anlatmaya gerek zaten yok biliyorsunuz. Borsalar negatif seyreder. Bunlara dikkat edersek iyi olur. Güçlenen 10 yıllık tahvil faizi ABD tarafında. Birazdan tekrardan borsaya döneceğim. Merak etmeyin. Konu açıldı diye 10 yıl tahvil faizlerine geldim. Bakın mermi gibi yukarı doğru sekmeye başladı. Tehlikeli bir görüntü 10 yıllık tahvil faizlerinde. Şöyle şu 200 günlük ortalamayı kaldırayım. Zımba gibi yükseliyor. Şu tepeden düşenin üzerinde kapanış yapmaya başladı haftalıkta. Yani böyle bir kapanış, 4.40'ların üzerinde kapanış altını ezmeye fazlasıyla yetiyor. Şu anda ihlal yapıyor. Ona rağmen altın tutunamıyor arkadaşlar. Düşeni kırdı. Yardımcı araçlarda gayet pozitif. Yardımcı araçlarda da zaten kırdığını söylemiştim. Altın negatif uyarılarını geçtiğimiz haftalarda dile getirmiştik. Dolar endeksi bu tarafta 106,5-107 bandı çok önemli demiştim. Şimdi buraya arkadaşlar geldik. Yani yaklaştık daha doğrusu. Bu hattı bir belirleyelim. Çok önemli bir direnç seviyesi var. Altının buralarda tepki vermesi gerekiyor. Vermez ise altının işi harap. Bunu söyleyeyim. İkili dip devreye girecek burada. Yukarı doğru inanılmaz bir güçlenen bir dolar endeksi göreceğiz. 115 seviyelerinden bir önceki tepeyi test ettirecekler. Gidişat pek hayra alamet değil. O yüzden altın yatırımcıları ekstra mı ekstra dikkatli olacak. Suların durulmasını bekleyecek. Ons altın çakılmaya devam ediyor. Bugün itibariyle çok sert yine satışta. 2600 doların da altına şu dakikalar itibariyle saat 20.20, 8'i 20 geçiyor akşam itibariyle. Söylemiştim zaten 2500 dolara doğru hareket gelir diye ilk etapta. Öyle de oldu. Bizi yanıltmadı. Yanıltmaz. Çünkü neden? Biz düzgün analiz yapıyoruz ve hırslı ilerlemiyoruz. Şimdi 2500 dolar ilk hedef ama aşağıda tabii biraz daha şöyle 2500'ün altına bir ona isteme süreci olabilir. Ancak gidişat böyle devam ederse 2170-2200 dolara doğru altında geri çekilmeleri takip edeceğiz. Yani bunun kaçarı yok. Bunu aşağı yukarı zaten şöyle şu haftalıktaki özellikle ana desteği takip edeceğiz. Buralarda işte biraz daha zamana oyalandık mı 2150-2200 aralığına eşdeğer bir şekilde ilerliyor. Şimdi en kısa vadedeki bu dik yükseliş açısı zorlanmıyor ve buraya geldik. Burası neresi bu hafta itibariyle? 2570'ler. Tehlikeli bir noktadayız. Göstergelerimizde trendler bozuldu. Kısa vade trendleri gördüğünüz gibi ve hacimli bir şekilde bozuluyor. Bir alt banttaki destek hattında şöyle siyah işaretleyeyim. Kulağımıza küpe olarak burada kalsın. Zaten bunun böyle olacağı belliydi. Yani bunu söylemiştim ben. Gramda da daha sağlam bir düzeltme devam edecek. Şimdi burada baktığımızda 2700 liralar var. Ama eğer bu açıyı da bozar ise olur da imkansız diye bir şey yok. Şu an bölgenin üzerindeyiz diye çok fazla dillendirmiyoruz. Yani panik algısı oluşmasın diye ama olur da işte Trump işi inada bindirir ve bu fiyatlamalar giderek sertleşir ise, ki vaziyet zaten bu siyah trendi bozacak gibi duruyor. Yani bunu söyleyeyim ben. Yani hiç hoşuma gitmeyen bir görüntüsü var. O yüzden bu kadar sert uyarılar yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Ve şurada zaten şu hattın bozulmasıyla birlikte bu da bize iyi bir ders olur diye düşünüyorum ben. Hatta şöyle alır isek daha iyi olur. Yani iyiye giden bir durum yok. O yüzden alım yapacaklar olan varsa, düğün yapacak olan, altın borcu olanlar var ise biraz daha sakin davranıp suların durulmasını beklemesi mantıklı gibi duruyor. 2700'e geldiğinde bir değerlendireceğiz. Tarih olarak da aralığın ilk haftasını gösteriyor 2700 lira. Neden bu tarihi verdik? Şu kısa vadede diyebileceğimiz, yani Aralık başı itibariyle arkadaşlar buradaki destek hattını görüyorsunuz. Siz burayı kutucuk içine de alabilirsiniz. Hatta ben sizin için alayım. Ne var burada? Bir alıcı grubu var değil mi? Bunu yeşil işaretleyelim. Tarih olarak da trende temas eden bölümü burası. Yani Kasım'ın son günleri, Aralık'ın ilk haftasını işaret ediyor burası. Yani bu da 2700 lira gramdı. Ha, bu garanti tutar mı? Yani göstergeye göre, yardımcı araçlara göre pek tutmayacak havası var. Tabii gelişmeler, tepki yükselişleri vesaire bunları takip edeceğiz ama Trump bildiğiniz gibi normal bir adam değil. Ruh hastasının teki tabiri caizse. Bu dönemde borsa ve kripto yatırımcılarını sevindirdi ama kripto tarafında Elon Musk denen bir basamak var orada. Onun olduğu noktada da kalıcı bir yükseliş zaten beklememek gerekiyor. 3 tane yükseliş onayı var burada. Onaylı bir yükseliş trendi. Bozulduğu takdirde, yani X hareketini bozulma olarak kabul edelim. Hoş şeyler olmayacak burada.
O yüzden kendinize bir çeki düzen verip sakinliğinizi korumanız çok çok önemli olacak. Burada da işte 2500 lira gibi rakamları takip ederiz ilk etapta bölgenin altında. Asıl mevzumuz borsa. Tabii altın da önemli ama burada da şu anda piyasalar artık iyi fiyatlamak istiyor. Bölgenin üzerine ihlallerimiz başladı bildiğiniz gibi. Günlükte ise şöyle daha dikkatli bir şekilde bir takip yapacak olduğumuzda şöyle iki defa bir iğneleme yaptık ama kapanış grafiklerine gelecek olursak artık kapanışlarımız başladı. İşin bir de bu tarafından bakacaksınız. Bu taraf artık zaten burada da belirttiğim gibi en son bugün yaptığımız analizde, bir önceki analizde hatta bu yükselişin dip seviyesinde artık buralar son noktalar diye söylemiştim. Yanıltmadı, flamalar kırıldı vesaire. Bankalar ayrışmaya başladı. Bankalar içinde de kamu ve özel bankalar içinde ayrışanlar var. Bunların zaten hedef fiyatlarını ben aylar öncesinden belirlemiştim. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor ki Borsa İstanbul'da günlük hacimde 100 milyara artık yakın seyrediyor. Bugün itibariyle 85 milyar TL, dün de 96 milyar TL hacim vardı. Dün özellikle bankalardan 26 milyar destek geldi. Sanayi endeksten 40 milyar, 45 milyar da mali endeksten. Totale baktığımızda BIST 100'ün genel hacmi de 96 milyardı dün. Yani iyi toparlanma başladı. Zaten alımlar da geliyor. O yüzden buralarda da dikkatli olacağız. Düşeni de zaten kırdık. Ha, kırmayan hisseler var mı? Var. Hatta baba hisseler de var kırmayan. Bugün onlara da bir göz attık hisse özelde. Sakin olacağız. Endeksi alevlendirecek kağıtlar belli. Toplanan kağıtlar belli. Özellikle bu altılı şuradaki bugün yapmış olduğumuz analizde 6 tane hisseyi değerlendirdik. 2, 4, 6. Evet, 6 tane inanılmaz derecede bir alım görüyorum. Yani bu alımlar Bankof birinci sırada. İkinci sırada kim var derseniz Citi ve TEB üzerinden alımlar var ve son geçtiğimiz hafta ve bu hafta özellikle pazartesi itibariyle dahil olan kim var derseniz Kuveyt Türk Yatırım var arkadaşlar. Kuveyt Türk üzerinden ciddi bir alım var. Yani BIST 100 üzerindeki bazı kağıtlarda, hatta BIST 50, BIST 100 aralığındaki kağıtlarda da Kuveyt Türk'ten bir hareket var. Dikkatimi çekti. Bugün hisse özelde söyleyemedim. Buradan söyleyeyim. Halk yatırım üzerinden de güçlü bir alım var. Enteresan bir fiyatlama göreceğiz bu dönemde. Üçüncü çeyrek bilançoları aşağı yukarı tamamlandı bildiğiniz gibi.
Şöyle baktığımızda artık tamam. 3. çeyrek bilanço dönemi bitti diyebiliriz. 520 hisse açıklandı. Dün zaten yağmur gibi geldi hisseler. En kötüyü geride bıraktık diyebiliyor muyuz? Evet. Benim nazarımda, benim yapmış olduğum eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan analizlerimde en kötünün geride kaldığını bugün ve dün yapmış olduğumuz hisse özel analizlerinde tespit ettik. Çeyreklikte kar açıklayamayıp zarar açıklayan kağıtlarında artan FAVÖK, artan satışlarını da baz aldığımızda bu son iki günde de o hisselerde aşırı alımları takip ettik. Yine bu aracı kurumlar tarafından. Bu iş bitti. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kabul edersiniz, etmezsiniz. Borsa bu saatten sonra mecburi istikamet yön. Ta ki ne zaman? Ta ki olur da Trump'ı devirirler ise seçim bitti. 20 Ocak'a kadar göreve başlamadan Trump'a bir darbe girişimi, Trump'a bir suikast girişimi olur, Trump ölür ise Allah korusun diyelim. Borsamız çünkü bundan negatif etkilenir. İşte o zaman kısa vadede bir ekran resmi alırız. Bizi bir sarsar orası, bunu söyleyeyim. Ha, öyle bir noktada ne olur? Altın yani mermi gibi seker altın, onu söyleyeyim. Kriptolar Trump'tan destek bulduğu için çakılır zaten. Aşırı sert, yani inanılmaz derecede bir çöküş başlar orada. Söylentiler var ama piyasa şu anda onları pek şey yapmıyor ama kale almıyor. Her ihtimale karşı siz illaki her noktada bir stop seviyesi kendinize belirleyin. Hem yukarı stop hem aşağı stop. Ben bunları hisse özelde zaten belirliyorum. Trump'ın bir süre daha yaşaması lazım. Bizim Borsa İstanbul'da iyi kar realizeleri yapabilmemiz için Trump'ın sağlığı çok önemli arkadaşlar. Trump'ın nefes alması gerekiyor. Öyle söyleyelim. Ne günlere kaldık. Durumlar böyle. Biraz da rahatsızım. Kusura bakmayın. Sesim gidip geliyor çünkü. Bu sebepten. Ben hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Artık borsa yatırımcısının yüzü gülecek. Buradan da tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı fikrimi, öngörümü bir kez daha belirteyim. Altın yatırımcıları eğer halen altında duran varsa saygı duyuyorum. Altın yatırımcısı uzun vadeli yatırımcısıdır. Evet, kısa vadede çok büyük beklentilere girmez ama her insan alırken biraz böyle vadeyi uzun tutar ama geri çekilmeler konusunda sabırsızdır. Şu an altındaki geri çekilme üzücü bir boyuta doğru gidiyor. Yani 2700 liraya doğru gidiyor. 3100 liralardan 2700'ü hesap ettiğinizde 400 lira 1 gram altında geri çekilme. Yani her düşen bir alım fırsatı mı? Öyle bir terane yok. <laughs> Yani 1 gramda 400 liranın geri çekilmesi alım fırsatı diye tabir edilmez. Yani 2700'e gelir, Bugünün şartlarında haber akışları burayı destekler. Ben aralığın ilk günleri olarak burayı görüyorum. Aşağı yukarı. Bakarız. Destekleyici haber akışları, destekleyici rakamlar, politikalarda bir gelişme olur vesaire. Olur da Trump'ın başına bir iş gelir. O zaman işin rengi değişir. Değişmez ise, bu politika bu yönde devam eder ise buranın da altına hatta tepki bile vermeden inebiliriz. İhtimal var. Dikkatli olacağız. Şöyle baktığınızda çok sürdürülebilir bir yükseliş açısı değil. Artı diğer bir ikinci detay, yine video uzadı. Bakın şu kırmızı üçgen yardımcı araçtaki birinci tepe, siyah çiziyorum. Neresi? RSI 95. İkinci tepe 92. Üçüncü tepe 91. Dördüncü tepe 87. Şimdi birinci fiyat tepesi 1000 lira. İkinci fiyat tepesi 1700 lira. Üçüncü fiyat tepesi 2500 lira. Dördüncü fiyat tepesi 3100 lira. Ne var burada? Bir negatif uyumsuzluk var. O zaman negatif uyumsuzluğu biz gördüğümüzde biz ne diyoruz? Hele bir de tarihi zirvelerde ise hem fiyatta hem göstergede, o zaman kardeşim aklımızı başımıza alacağız. Hırs yapmayacağız. Göstergedeki ana destek seviyesini takip edeceğiz. Ediyoruz, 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 edemiyoruz. Hareket aşağı yönlü başlamış. Çok söylenecek bir şey yok. İnşallah altın toparlanır sakin bir şekilde. Trump'ın başına bir iş gelmeden toparlansın. Yani demek istediğim o. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi hisse özel bölümüne bekliyorum. Şans sizden yana olsun ki sizden yana da olacağına eminim her zaman. Bu kanalın takipçileri her zaman en iyi kazançları hak ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.